Demem o ki bazen pes etmek gerçekten de kötü değildir. Duygusal anlamda pes ettiğiniz sürece birçok şeyi başarabileceğinize inanıyorum. Sadece kabullenin. Çevrenizin ne kadar kötü olduğunu, çoğu insanın sizi umursamadığını ve yüzünüze gülüp arkanızdan konuştuğunu, ailenizin taş çatlasın yirmi yıl sonra toprak altında olacağını, kötü giden bir ilişkinizin biteceğini ve partnerinizi bir daha asla göremeyeceğinizi kabullenin. Biz insanlar zaten değişemeyiz. Hepimizin hamuru birbirinden farklı ama temelinde aynı. Değişemeyiz. Bir kere yapan bir daha yapar, acınası olan acınası kalır. Ama acınası olduğunu bilen bunu değiştirmek için çabalar. Pes etmek de aslında bu yüzden önemli. Asla değişmeyeceğini bilerek çabalamak işte gerçekten her şeyini ortaya koyduğun zaman o zamandır. Hiçbir şeyin bir anlamı olmadığını bilerek, gereksiz olduğunu bilerek çabalarsın ve bu çok nadir görülen bir iradedir. Uyanırsın, bugün de her şey aynı olacak dersin ve öyle olur. Bunu uzun bir süre tekrarlarsın. Sonra devam edersin, devam edersin ve yine devam edersin. Bir yere asla bağlanmaz ama yine de sen kendini ufakça değiştirmeyi denersin. Farklı hobiler edinir, farklı insanlarla buluşur konuşursun. Ama sonuç olarak iç düşüncelerin asla değişmez. Onlar sana aittir ve senden sökülüp alınamazlar. Seni artık sevmiyorum. Aramızda ilk günkü gibi bir elektrik olduğunu düşünmüyorum cümlesinin çevirisi, ilişkinin başından beri şüphelerim vardı ama yine de ilgiye ihtiyacım vardı. Bu kadarı şimdilik bana yettidir. Sen, ben, o, bu, şu. Hepimiz günün sonunda Tanrı'nın devasa fare çiftliğinde bulunan fareleriz. Peyniri tavandan sarkıtıyor, onu kovalıyoruz ama asla yetişemiyoruz. Yine de kovalamaya devam ediyoruz. Çünkü yapacak başka bir şeyimiz yok. Yine de pes edenlerin peynire ulaşma ihtimali daha fazladır. Çünkü onlar başından beri elinde olan her şeyi kullanıyor. Pes ettiği için görevinden başka bir şeyin önemli olmadığını biliyorlar. Çevre, aile, arkadaş bunlar gelip geçici. Önemli olan kendi iç mutluluğu ve bunu sağlamak için elinden ne geliyorsa onu veriyor önemsemeden. Kelimenin tam anlamıyla her şeyle çaba sarf ediyor. Sırf o peynire ulaşmak için. Ve tüm bunları yaparken de peyniri asla alamayacağını kabullenmiş vaziyette.